Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte meyveli ve badem sütlü yulaf lapası yapacağız. Hemen tarife geçelim. Ben ekstra olarak biraz badem ve chia tohumu kullanacağım. Badem sütü yerine dilediğiniz sütü kullanabilirsiniz tabii ki. Hemen bir su bardağı sütümün içerisine öğütmüş olduğum 5 çorba kaşığı kadar yulaf ezmesini ekliyorum ve ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte bir 3-4 dakika içerisinde yulaf lapanız hazır olmuş olacaktır. Şöyle bir karıştıralım. Güzel bir kıvamda göz göz oldu. Fokur fokur kaynamaya başladı. Artık hazır ve ocaktan alabilirim. Bu arada yulaf ezmelerini hiçbir şekilde öğütmeden de direkt kullanabilirsiniz. Şimdi lapamı tencereden direkt tabağıma alıyorum ve biraz soğumasını bekleyeceğim. Dilerseniz bu aşamada lapanızı birazcık balla tatlandırabilirsiniz. Ben tüm yulaf lapasının üzerine tarçın ekliyorum çünkü çok yakışıyor. Hemen çileklerimi dizmeye başlıyorum. Dilediğiniz meyveyi ve kuru yemişi kullanabilirsiniz. Hepsi çok çok yakışacaktır. Ama en çok da muz, çilek gibi şeker oranı yüksek meyveler yakışıyor bu yulaf lapasının üzerine. Ve ben bir miktarda chia tohumu ekleyeceğim. Biraz tok tutmasını istiyorum çünkü yulaf lapası maalesef ki hızlı acıktıran bir öğün. Son olarak ince ince kıydığım bademlerim vardı. Onları da üzerlerine koyuyorum. Ve en son birazcık daha protein oranını arttırmak için bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi koydum. Son olarak tüketmeden önce meyvelerin üzerlerine biraz maple şurup ya da bal gezdirebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.